Merhaba sevgili öğrencilerim, saygıdeğer velilerim. Evet, bugün İlkokul ikinci sınıf Bilim Sanat Merkezi e, tarafından yapılan sınav, geçmiş yıllara ait bir sınav kitapçığı buldum. Bu sınav kitapçığındaki soruları sizlerle paylaşmak ve çözümlerini birlikte yapmak e, ihtiyacı hissettim. Evet, e, Bilim Sanat Merkezi sınavları e, belli aralıklarla, belli zamanlarda yapılan sınavlar. Burada amaç e, sınıfta farklı düzeydeki, iyi düzeydeki öğrencileri tespit edip yetenek alanda olsun, genel yetenek, genel kültür alanda olsun ve beceriler, beceriler açısından olsun bunları tespit edip e, özel bir eğitimle daha da iyi seviyeye getirmek için kurulmuş kuruluşlardır bilim sanatlar, bilim sanat merkezleri. Evet, e, diğer videolarla da yine beraber olacağız inşallah. Öncelikle olarak Türkçe videosunu çekiyoruz. Eğer kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup diğer videoları da takip edebilirsiniz. Şimdi Türkçe dersi, arkasından e, matematik ve genel yetenek videoları ayrı ayrı çekeceğiz. Çünkü çok zaman alıyor. Siz de sıkmaması açısından. Evet, birinci soruyla hemen hızlı şekilde başlıyorum sevgili öğrencilerim. Evet, birinci soruda diyor ki e, marangoz testere arasındaki anlam ilişkisine benzer ilişki aşağıdakilerden hangisinde yoktur? Evet, bu cümle sonlarındaki, sorulan sonundaki özellikle altı çizili olan yerlere iyi dikkat etmemiz lazım. Marangoz bir meslek, testere de marangozun kullandığı alet. Evet, bakıyoruz. Doktor, hastane. Evet, doktor bir meslek ama hastane kullandığı e, araç değil, değil mi? Kuaför, tarak, evet. Terzi, makas, evet. Kasap, satır kullanır, evet. Ama doktor hastanede çalışan bir me- e, memurdur, görevlidir. Burada kesinlikle e, marangozla testere arasındaki ilişki A şıkkında yoktur. Evet, ikinci soruya bakıyoruz hemen. Bunlarda öncelikli olarak soruyu okumak zaman açısından bizim için çok çok önemlidir. Bu cümledeki numaralanmış altı çizili kelimelerden hangisi gereksiz kullanılmıştır? Hemen okurken çıkarmak istiyoruz. İki, biri çıkarsak kardeşten en küçüğü benim olmuyor. İki kardeşten küçüğü benim. Evet, direkt oldu. O zaman ikiyi çıkardığımız zaman ne oluyor? İkiyi çıkardığımız zaman e, anlam bozulmuyor. İki kardeşten en küçüğü benim. Üçü çıkaralım. İki kardeşten küçüğü, iki kardeşten en benim olmuyor. E, dördü çıkarırsak iki kardeşten en küçüğü benim yine olmuyor. O zaman ikinin çıkması lazım. Devam ediyoruz hemen diğer sorulara. Üçüncü soruya geçiyoruz.
Evet, burada e, öncelikli olarak soruyu okumak çok çok avantaj. E, bu tip sorularda her zaman önce soruyu okumak lazım. Hemen soruyu okuyoruz. Bu dörtlükte çocuğun ağacı kuruduğunu görmek istemeyişinin nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Evet, güzel ağacım, sen kuruduğun zaman biz de inşallah başka mahalleye taşınmış oluruz diyor. A şıkkı. Burada istemeyişin nedeni. Yani ağacı kurumasını istemeyişi. Altını özellikle çizmiş. Ağacı çok sevmesi olabilir. Ağacın kesileceğini bilmesi olmaz. Başka ağaçları sevmek istemesi yine olmaz. Başka mahalleye taşınmak istemesi, böyle de bir anlam çıkmıyor. Doğru cevabımız ağacı çok sevmesi oluyor değil mi? Hemen devam ediyoruz. Dördüncü soruya geçtik. Dördüncü soruda öncelikli olarak yine soruyu okumak, e, maddeyi okumak önemli. Önce soruyu okuyup sonra diğer şeylere geçmek çok çok önemli. Hemen okuyorum soruyu. Numaralanmış cümlelerin doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor. Evet. İnsanların grip olması çok doğal diyen, doğal diyenler varsa yanılıyorlar. Hava soğudu şimdi. Sanki birinci burası gibi geldi. Soğuk havada insanların kapalı ortamda kaldığı için mikrop alışverişi çoğalıyormuş. Bu da biraz daha gerilerde gibi geliyor. Evet, e, devam edelim. Soğuklarda gripin doğrudan ilişkisi yoktur. Değil. O zaman hava soğudu. Şimdi insanların grip olması çok doğal diyenler varsa yanılıyorlar. Sanki bu daha anlamlı oldu değil mi? Olmadı mı? Oldu. Hemen devam ediyoruz. Soğuklarla gripin doğrudan ilişkisi yokmuş. Evet, bu da e, biraz daha fazla anlamlı olarak oturdu. O zaman dörde de bu kaldı. Okuyalım düzgün cümleler halinde, düzgün paragraf halinde. Hava soğudu şimdi. İnsanların grip olması çok doğal diyenler varsa yanılıyorlar. Soğuklarda gripin doğrudan ilişkisi yokmuş. Soğuk havada insanlar kapalı ortamlarda kaldığı için mikrop alışverişi çoğalıyormuş. Evet, bunu karşılayan maddemiz hangisi? bir ile başlamıyor. Evet. iki ile başlaması lazım. Bu olabilir. üçe bakıyoruz. Olmuyor. dört. O zaman iki, evet. iki, bir, dört ve üç. Doğru cevabımız B şıkkımız oluyor. Hemen e, diğer soruya geçelim. Beşinci sorumuz ne diyor bakalım sevgili öğrencilerim. Kalemimi alıyorum hemen. Evet, burada da yine soruyu okuyalım önce. Bu bilgilere göre birdir bir oyunu ile ilgili aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz?
Birdir bir oyunu farklı şekillerde oynanabilir. Oyunun temel kuralları olsa da değişik ülkelerde farklı adları ve kuralları vardır. Evet, birdir bir oyundan hangisi çıkarılamaz diyor yukarıdaki paragrafa göre. En alttaki verilen dikkatlice e, anlamamız lazım. Oyun değişik biçimlerde oynanabilir. Evet, bu gayet normal anlaşılıyor değil mi? Ülkelere göre kurallar değişir, bu da anlaşılıyor. Bu ülke, bu oyun ülkemizde oynanmaz. Böyle hiçbir ifade yok. Oyunun yalnız bir adı yoktur diyor. Evet, her ülkeye göre oyunun değişik isimleri var. Doğru cevabımız C şıkkı. Altıncı soru. Önce yine soruyu okuyalım. Buna göre numaralandırılmış cümlelerin hangisinde Suna'nın görüşüne yer verilmiştir? Suna bal arıları hakkında bilgi toplamaya başlar ve bal arıları ile ilgili şu bilgilere ulaşır. Bal arıları toplu halde yaşayan canlılardır. Kovanda yaşamının devamını sağlamak için hep birlikte çalışırlar. Bal arıları uçan hayvanlar içinde en tatlı olanlardır. Evet, yukarıdaki bir, iki, üç, dörde baktım. bir, iki, üçe e, baktığımız zaman bunlar gayet normal bilgiler. E, kimsenin duygusunun karışmadığı bilgiler. Ama en son dördüncüde sanki öznel diyoruz. Sadece Suna'ya ait bir bilgi var. O zaman bal arılarının tatlı olduğunu, evet balı tatlıdır ama arısı soktuğunu acıtır değil mi? O zaman burada da bu Suna'ya göre doğrudur. Hemen geçiyoruz yedinci sorumuza. Evet, yedinci sorumuzda bir grafik var. Yine öncelikli olarak soruyu okuyalım. Sonra şıklarına geçelim. Bu buna göre grafikle ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Bu grafik Fatih'in beş gün boyunca okuduğu kitap sayfasını göstermektedir. A. Pazartesi günü diğer günlerden daha az kitap okumuştur. Hemen kıyaslıyoruz. Yukarıda kitap okuma sayısına göre. Pazar günü neresi? Pardon, ne diyordu? Pazartesi günü. Diğer günlerden daha mı az okumuş? Hayır. Burada Perşembe günü daha e, az gibi sanki. Burayı e, doğru olanı bulacağımız için bu yanlış. Günler ilerledikçe okuduğu sayfa sayısı artmıştır. Evet, ilk üç günde artmış ama sonradan da azalmış. Bu da olmaz. Salı ve cuma günleri eşit sayıda kitap okumuştur. Bakalım salıya. Evet, salı otuz beş okumuş. Cuma kaç okumuş? Cuma'da otuz okumuş. Bu da olmadı. En fazla kitabı çarşamba günü okumuştur. Evet, baktığımız zaman çarşamba günü en fazla, yani kırk kitap okuyarak e, en fazla kitap okuduğu gün sayısı olmuştur. Evet, devam ediyoruz hemen. sekizinci sorumuza geçelim.
Evet, yine burada da önce soruyu okuyalım. Koyu yazılan yeri. Bu metinde Elif'le ilgili aşağıdakilerden hangisine e, değinilmemiştir? Evet, Elif küçük bir yerleşim yerinde annesi, babası ve iki ablasıyla mutlu yaşamaktadır. Elif'in en önemli özelliği doğayı ve hayvanları sevmesidir. Fareden yılana kadar her bulduğu hayvanı evde beslemeye çalışır. Kendi yiyeceğini kuşlarla, balıklarla paylaşır. Evet, ne diyor? Elif'le ilgili hangi bilgiye değinilmemiştir diyor. Evet, paylaşımcılığına değinilmiş değil mi? Her şeyi, kendi yiyeceğini bile ne yapıyormuş Elif? Paylaşıyormuş. Doğa ve hayvanın sevgisi belli zaten. En çok sevdiği hayvanlara, birlikte yaşadığı kişilere. Evet, burada annesi babasıyla çok mutlu yaşamakta. Buna değinilmiş. Ama en çok sevdiği diye bir hayvan geçmiyor. O zaman doğru cevabımız C diyoruz. Ve devam ediyoruz dokuzuncu sorumuza. Dokuzuncu ve onuncu sorular birbiriyle bağlantılı. Hemen önce yine soruyu okuyalım, dokuzuncu soruyu. Bu metne göre ilk cevaplanacak soru aşağıdakilerden hangisidir? Bir gece Nasrettin Hoca kuyudan su almaya gider. Bakar ki ay kuyuya düşmüş. Hoca kadın kadın diye hanımına seslenir. Bana çabuk bir kanca getir. Yoksa ay boğulup ölecek. Karısı kancayı getirir. Hoca kancayı kuyuya atar. Çeker çeker, kanca gelmez. Hoca galiba ayı tuttum der. Kancanın ipi gerilir ve kopar. Sırt üstü düşen hoca gökyüzünde ayı görür. Düştük düşmesine ama ayı da kurtardık der. Evet, dokuzuncu soru. Bu metne göre ilk cevaplandırılacak soru aşağıdakilerden hangisidir? Niçin, ne zaman, nerede, kim? Evet, buraya baktığımız zaman öncelikli olarak e, ne cevabını çıkabilir? Metne göre ilk cevaplanacak soru aşağı, aşağıdakilerden hangisidir? Nerededir değil mi? Evet, niçin yok. Ne zaman yok? Ne var? Pardon, pardon, ne zaman var değil mi? Gece. Bir gece diyor. İlk soru bir gece. Evet, o zaman doğru cevabımız burada nedir? Ne zaman? Nerede var? Kuyuda var. Kim var? Nasrettin Hoca. Bunlar var ama ilk soru ilk cevaplanacak bir gece diyor. Zaman ilk dilimi. Evet, onuncu soru. Bu metinde hangi varlığın insan özelliği, hangi varlığa insan özelliği kazandırılmıştır? Evet, dikkat ederseniz ne diyordu? Hanım hanım koş, ay kuyuya düşmüş, boğulup ölecek diyor. Evet, burada kuyuya değil, suya değil, kancaya değil. Boğulup ölecek olan kim? Ay. Ay'a ne yapıyor? İnsan özelliğini kazandırıyor.
Evet sevgili öğrencilerim, daha uzun olmaması için bu bölümde sadece Türkçe videolarını sizinle paylaştım. Ee, yine diğer ikinci videomuzda matematik ve üçüncü videomuzda da e, genel yetenek alanında paylaşım yapacağız. Evet, başarılar diliyorum. Azmin elinden hiçbir şey kurtulamaz. Yılmadan, azimle, gayretle çalışmaya devam edelim sevgili öğrencilerim. Başarılar sizinle olsun.